Evet, herkese merhaba. Yeni bir Burak Avrupa'da vloguna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan birkaç sene evvel e, sizlere ben bir video yapmıştım. Almanya'da gezen tavuklar diye. E, gerçekten Türkiye'de böyle bu tarz tavuk çiftliklerini görmediğim için bana çok enteresan gelmişti ve yol kenarında durup sizlere çok kısa bir video yapmıştım. İşte o çiftliklerden aynı bunlardı. Biraz daha uzaktan tabii ki çektiğim için e, daha farklı bir görüntü vardı. Bugün bu çiftliklerin yanına geldik. Şimdi şöyle bakın. <laughs> Arkadaşlar burada bizi bekliyor, tavuklarımız. Şimdi bu e, çiftliklere artık biraz daha modernize etmişler. Ne yapmışlar? Hemen onu göstereceğim. Şimdi burada öncelikle bir kere yem makinesi koymuşlar. Buraya böyle bir elli kuruş atıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman size aşağıya bu şekilde bir çanak dolusu yem veriyor. Şimdi bu yemleri elimize alacağız ve güzelce tavuklarımızı besleyeceğiz. Evet, yemimizi alıyoruz arkadaşlar burada avucumuza. Gerçi bu biraz da yanımıza bir şeyler daha getirmemiz lazım gibiydi. Çünkü bu çok fazlaymış bu. Ama burada alıp alıp atalım bakalım şimdi böyle. Bili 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 bili. <laughs> Bekliyorlar. Evet. Hop. Evet, yemimizi verdik. Şimdi geçelim bu taraftaki size başka göstermek istediğim şeyler var. Esas o tarafa geçiyoruz. Evet. Şimdi yemli, yemimizi verdikten sonra buraya bu tarz makineler koymuşlar. Otomatlar koymuşlar.
Yani hafta sonu, hafta içi, işte akşam saati, geç vakit, gündüz, erken, yani marketlerin kapalı olduğu bayram, seyran, tatil gibi olan anlarda gelip buradan bu içerideki tavukların e, yumurtalarını burada satıyorlar. Fiyatlar biraz pahalı. Yani söylemem gerekirse açık açık e, dört euro bu orta boy olan yumurtalar. dört yirmide büyük olan yumurtalar için istiyorlar. Ayrıyeten burada sade yumurta değil, onun dışında da başka şeyler de satıyorlar. İşte burada e, dana çorbası, dana etinden yapılmış bir çorba gibi bir şey satıyorlar. Patates satıyorlar. İşte aşağıda e, ev yapımı nud-, e, makarna satıyorlar, noodle satıyorlar. Fiyatları ben size şöyle şuradan bir çekeyim, bir göstereyim. Ama bana sorarsanız dediğim gibi market fiyatlarıyla kıyaslarsanız pahalı. Ama bunlar tabii ki daha kaliteli veya daha e, düzgün paketlenmiş olduğu için mi fiyat pahalıdır? Yani bilmiyorum. Yani fiyatlar pahalı ama. Bir çekeyim fiyatları ben size. Ondan sonra da bir yumurta alalım. Bir de yumurtanın tadına bakalım. Yani gerçekten yumurta lezzetli miymiş, değil miymiş? Bir de onu test etmemiz lazım. Ee, umarım buradan gözüküyordur bu açıdan. Makarna otuz bir otuz iki numaralı e, gözde diyor. üç euro demiş bir poşet makarna için. Halbuki makarnanın e, babası altmış kuruş veya bilemediniz bir euro e, normal markette. Burada üç katı. Patates demiş on bir numaralı kutuda iki buçuk euro demiş. E, bu taş çatlasın iki yüz elli gram gelir bu patates. Ya bir kiloymuş üstünde yazıyor. Ama kilosu iki elli idare eder. Eh, yani o, o normal. E, elli bir numaralı fahta pat-, patates çorbası varmış. Şu ev yapımı diyor. elli bir numaralı fahta. Bunun fiyatı da yedi euro. Şöyle yaparsam e, gölge şeklinde daha net görebilirsiniz belki. elli iki numaralı fahta da et çorbası sekiz elli. Ondan sonra elli üç numarada da chili con carne dedikleri bu Meksikalıların e, yemeği sekiz ellide demiş o. Tabii ki bunların konserve kutuları vesaireleri falan filan etiketleri falan böyle hani biraz daha şık yapmışlar bu durumları. Burada da dediğim gibi dört euro, dört euro, şurada dört dört işte on, e, daha büyük X, X X L dedikleri yumurtalardan kalmamış gördüğüm kadarıyla. L var şurada dört yirmiye. Burada da yumurta fiyatları ve bal fiyatları var. E, yetmiş bir numaralı fahta bal varmış. yedi, yedi euroya satılıyor. Kalmamış, bitmiş, bal bitmiş. Durum böyle. Şimdi şuradan bir paramızı sokalım otomatımıza. Şu, e, yirmi üç numaradaki, evet, yirmi üç numaradaki yumurtayı alalım.
Evet, yirmi üç numaradaki yumurtayı aldık. dört euro yirmi fiyatında görüyorsunuz. Şimdi eve gittiğimizde bunu e, deneyeceğiz, test edeceğiz. Bakacağız lezzeti nasılmış, güzel miymiş, değil miymiş. Buradan da paramızın üstünü alabiliyoruz. Evet, paramızın üstünü de verdi. Attık cebe. Durum böyle. Şimdi bu tarz makineler ben daha önce hiç görmedim. Yani yumurta makinesi falan filan görmedim. Süt makinesi duymuştum. Onu da gidip görmedim ama duymuştum yani var olduğunu biliyorum süt makinesinin. Gidiyorsunuz taze günlük sütünüzü e, taze taze oradan alabiliyorsunuz diye biliyorum. İster şişe götürüyorsunuz, ister oradan şişe satın alabiliyorsunuz. E, fiyatı sütlerin oldukça uygun diye söylüyorlardı. Ama bu yumurta biraz tuzlu açıkçası. dört euro yumurta mı olur? Yani deneyeceğiz bakalım çok mu lezzetliymiş yani nedir? Çünkü şu an markette en pahalı yumurta organik olanlar e, satılıyor. Onların fiyatları da iki altmıştan maksimum üç euro. Yani maksimum üç euro. Bu dört yirmi yani organik olandan da <laughs> organik olmuş biraz. Bakalım. Denemekten bir zarar gelmez. Deneyelim. Tadına bakalım. Beğenirsek tekrar alırız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, sizlere böyle küçücük kısacık bir video yapmıştım. Eğer izlemediyseniz tekrardan bu Almanya'da tavuklar videosunu daha önce çekmiş olduğumda seyredebilirsiniz. Yukarıda çıkana tıklarsınız, oradan gidebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.